G sesi okuma metni. Öz, G, K, D, gör, Ga, Y, ör, gü, ör, dü, mü, G, gün, bit, ti, ga, zi, G, ri, gel, di, E, G, gol, at, t. Şimdi hızlı okuyalım. Özge, kedi, gör, gaye, örgü, ördü, Müge, gün, bitti, Gazi, geri, geldi, Ege, gol, attı, ıl, gaz, G, yik, gör, dü, ga, yet, gü, zel, ol, du, gül, çin, gül, kok, la, i, ki, gram, al, tın, al, dı, gam, z, grip, ol, du. Şimdi hızlı okuyalım. Ilgaz, geyik, gördü, gayet, güzel, oldu. Gülçin, gül, kokla, iki, gram, altın, aldı. Gamze, grip, oldu. Çocuklar, hangi harfi öğrendik? Öz, G, K, D, gör, Ga, Y, ör, gü, ör, dü, mü, ge, gün, bit, ti, ga, zi, ge, ri, gel, di, e, g, gol, at, t. Şimdi hızlı okuyalım.
Özge, kedi, gör, gaye, örgü, ördü, Müge, gün, bitti, Gazi, geri, geldi, Ege, gol, attı, ıl, gaz, G, yik, gör, dü, ga, yet, gü, zel, ol, du, gül, çin, gül, kok, la, i, ki, gram, al, tın, al, dı, gam, ze, grip, ol, du. Şimdi hızlı okuyalım. Ilgaz, geyik, gördü, gayet, güzel, oldu, Gülçin, gül, kokla, iki, gram, altın, aldı, Gamze, grip, oldu. Çocuklar, hangi harfi öğrendik?